Gelemediler. Saat dokuz oldu. Ne bitmez konsermiş bu böyle.
Konserler öyledir baba, bazen uzun sürer.
Çok biliyorsun ukala. Sanki her gün konsere gidiyor.
Salmayacaktın. Gece vakti kız çocuğu sokağa salınır mı Fikret?
Haklısın. Bir gelsin o. Bir...
Aa, ablam geldi işte.
Konser nasıldı abla?
Çok güzeldi, harikaydı.
Hangi cehennemde kaldın sen?
Ama babacığım.
Bırak şimdi babacığımı. Neden geciktin bu kadar?
Konserden sonra kafeteryaya gidelim dedi İpek abla. Hamburger yedik.
İyi, benim burada içim içimi yesin. Orada sen otur gönül rahatlığıyla hamburger ye.
Saat daha dokuz.
Konuşma, konuşma. Bir daha zor izin alırsın benden.
Ama baba niye böyle yapıyorsun? Bütün arkadaşlarım gece çıkıyor. Hem onların aileleri böyle davranmıyor.
Onlar beni hiç ilgilendirmez. Hem bu ne biçim tavır bu böyle? He? Ne biçim tavır? Özür dileyeceğiyle karşıma geçmiş bıdı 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 bıdı.
Aman baba.
Siz de bakıyorsunuz. Sırıtma. Hadi yatağa.
Baba.
Söyle bakalım.
Öğretmen seni çağırdı. Aslında dün söylemişti ama ben unuttum.
Neymiş mesele?
Bilmiyorum.
Tamam pekala gelirim bir ara oldu. Hadi şimdi yatağa.
İyi geceler baba.
Yatağa yatağa yatağa.
Ne o? Penda mı yatağı?
Tövbe Allah.